Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 2021 motosiklet ehliyet direksiyon kursunda neler soruluyor, parkurda neler yapılıyor onları ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce parkuru tamamlamadan ya da parkura geçmeden evvel ilk önce motorumuzu tanıtmamızı istiyorlar. Motorumuzun ön freni nerede diyerek mesela ilk önce soruyorlar. Motorun arkadaşlar motorun ön freni sağda olur devamlı. Ardından debriyaj nerede diye sorarlarsa arkadaşlar debriyajımız devamlı bizim solda olur. Sol tarafta arkadaşlar burada sağ sol sinyal, korna, uzun kısa var. Burada ne var derlerse marş düğmesi var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bize başka sorabilecekleri arka freni nereden kısarız derlerse arka fren. Ondan sonra vites nerede diye soracak olurlarsa eğer arkadaşlar vites yerimiz vites burada. Ondan sonra yağ nereden konulur ve nereden bakılır diyecek sorulacak olurlarsa arkadaşlar yağ çubuğumuz burada. Yağı buradan koyarız ve buradan bakarız. Yağın eksik olup ya da tam olup olmadığına. Başka da arkadaşlar bize sorabilecekleri bir de akü var arkadaşlar. Bize bir de aküyü sorabilirler. Akü de motorun, her motosiklette akü devamlı solda olur arkadaşlar. Benim solda tam burada. Konum olarak değişebilir ama solda olur genelde. Burada arkadaşlar. Yani başka bize parkurdan önce motosikletle alakalı başka bir şey soramazlar arkadaşlar. Dediğim gibi sinyaller nerede, korna nerede, uzun kısa nerede, marş motoru nerede, sonra yağ çubuğu nerede, yağı nereden koyuruz, nereden boşaltırız. Ardından arkadaşlar vites göstergesi. Ondan sonra arkadaşlar bu göstergede ne var diye soracak olursanız eğer işte sol sinyal, sağ sinyal, devir göstergesi, hız göstergesi, boş göstergesi, uzun göstergesi, kilometre. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu kadar. Arkadaşlar ilk önce dubalar, ilk önce ben size bir tanıtayım. İlk önce arkadaşlar bu dubaların arasından geçiyoruz. Böyle sağ, sol. Böyle arkadaşlar dubaların arasından birinci ya da ikinci viteste geçiyoruz. Ardından arkadaşlar burada gördüğümüz üzere oku takip ederek 8'i tamamlıyoruz. 8'in dışına taşmadan böyle 8'i tamamlıyoruz arkadaşlar.
8'i tamamladıktan sonra arkadaşlar karşıda gördüğümüz sarı bir çizgi var. Bu sarı çizginin üzerinden hiç ayrılmadan lastiklerimiz sarı çizginin üzerine basarak buradan geçiyoruz arkadaşlar. Ardından arkadaşlar buradan dönüyoruz. Ve arkadaşlar bu kırmızıyla sarı çizginin arasında yavaş bir duraklama, yani fren yapıyoruz arkadaşlar. Durduktan sonra birinci vitesi alıyoruz ve kalkıyoruz. Kalktıktan sonra arkadaşlar bu görünen yerde manevra yapıyoruz. Böyle yapmamız yeterli. Ondan sonra arkadaşlar dönüyoruz. Burada ani fren yeri var. Bu ani fren yerinde 30-40 hızla burada direkt frene kilitliyoruz ve burada parkur bitiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi az önce hem motosikletle hem de kameraman arkadaşımızın dış çekimiyle birlikte parkurumuzu tamamladık. En son dediğim gibi burada iki kırmızı çizginin arasında ani fren yaparak parkurumuz bitiyor arkadaşlar. Parkur bittikten sonra ne oluyor derseniz, parkur bittikten sonra arkadaşlar çarşı içine doğru bir 5-6 kilometrelik yolumuz var. İlk önce arkadaşlar oraya doğru bir yol alıyoruz. Trafik içinde nasıl kullanıyoruz ona bakıyorlar. Sinyalleri vermeye dikkat edeceğiz. Sollama yaparken yaya geçitlerine durmaya, ondan sonra kavşak ağızlarında yavaşlamaya filan bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Dediğim gibi parkurumuzu ben kendi motorumla deneme çekimi olarak yaptım bunu arkadaşlar. Bunu ben gerçek sınavını yarın inşallah yapacağız. Yarın kullanacağım motorda Aroro 170'lik bir motosikletle ben A2 aldığım için 170'lik bir motosiklet verdiler bana. İlk önce dediğim gibi bu kırmızı çizginin oradan sol sinyal vererek dubaların arasından S çizer gibi geçeceğiz. Arkasından arkadaşlar Ardından arkadaşlar 8 çizeceğiz. 8'de en önemli şey, 8'de ne düşmememiz lazım ne de ayağımızı yere koymamamız lazım. Orada debriyajı yarım debriyaj ya da birinci ya da ikinci viteste yapabiliriz ama asla ve asla ayağımız yere değmeyecek. Eğer ayağımız yere değerse direkt elenme sebebi. 8 bittikten sonra dönerek burada sarı çizgi var. Başta, ortada ve sonda olmak üzere asla ve asla iki lastiğimizde bu sarı çizginin üst şeyinden sağından ya da solundan geçmeyecek. Tam üstüne basarak gidecek. Hafif sağa ya da sola kayması direkt elenme sebebimiz arkadaşlar. Bu sarı çizgi bittikten sonra buradan sola dönerek bir sol daha yaparak arkadaşlar, bu karşıda şu an otlardan dolayı görünmüyor. Orada bir hızlanma yerimiz var. Orada hızlanıp yavaşça bir fren kısıyoruz. Ani fren değil. Ardından arkadaşlar orada birkaç yerimiz var. Çapraz altıgen bir yerde. Baklava dilimi gibi bir olan bir altıgen yerimiz var. Orada hafif sağa ya da sola meylettirerek motoru kaçıyoruz arkadaşlar. Ardından arkadaşlar oradan da sol yaparak bu iki kırmızı çizginin arasında 25-30 surat hızla ani fren yaparak duruyoruz. Başka da arkadaşlar parkurda bir şey yok. Motosiklet 2021 motosiklet direksiyon sınavının parkuru sadece bu kadar arkadaşlar. Ardından şehir içi biraz kullanım var. Bir 15-20 dakikada şehir içinde kullanıyoruz. Arkadaşlar benim size söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah yardımcı olmuşumdur. İnşallah bu video A ehliyeti, A1 ya da A2 ehliyeti almak isteyen arkadaşlarımıza örnek bir video olmuştur. Aklınızda kalan bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlardan cevaplarım. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.